Yapınca bakıyorum hata yapacaklara.
Bir şey anlatıyorum.
Evet, elleri kolları bağlarsan.
İstemiyorum.
Evet. Bir bakıyorum hava günlük güneşli, havlumu alıyorum, havuza doğru bir gidiyorum. Hayda, yağmur yağıyor, geri dönüyorum. <laughs> Hatta bu sene dedim ki boşu boşuna ayda dedim havuza giremedik dedim. Ama çok ideal bir karar verdim. Evi satıyorum, kapalı yüzme havuzu olan bir yere gideceğim. Yazın çünkü denize havuza giremiyorum arkadaşlar. <clears throat> Çok özele girdik. <laughs> Tamam, ben değiştiriyorum. Ama çözümü şemsiyede buldum. Gittim bir tane şemsiye aldım arkadaşlar. İşte bu benim şemsiyem. Açıyorum şemsiyemi. Hem yağmurdan korunuyorum, hem güneşten korunuyorum. Hatta bir de böyle omzuma alıp Üsküdar'a doğru da gidiyorum böyle. Çok şeker bir tane şemsiyem var. Beğendiniz mi şemsiyemi? Güzel değil mi? Harika. Şemsiyeme ben bir tane de kılıf yaptırdım.
Benim annemin öyle şemsiyesi var.
Kılıfı içerisine koyuyorum düzgün bir şekilde dursun diye.
Benim de pembe var.
Tamam.
Benim de pembe şemsiyem var.
Evet.
Kırmızı. Benim de pembe şemsiyem var.
Şemsiyemizi şeyine koyuyorum, kılıfına koyuyorum, sağlam düzenli dursun diye. Yağmur yağdığı zaman hemen hop çıkartıp kullanıyorum arkadaşlar. Bu da burada dursun. Evet. Elleri kolları bağlı böyle çok uslu duranlardan bakalım. Hop. İsim ne? Gelmeyecektin sen. Senin adın neydi? Gel. Yok yok o değil. Senin yanındaki kırmızı tişört. Erkek. Gel. Alkışlarla geliyor. Hop. Yavaş. Tamam. Gel bakalım. Hoş geldin. Merhaba. Nasılsın? Senin adın ne?
Hayır.
Sen de avukatısın galiba.
Hayır.
Anladım. <laughs> Peki. Gel böyle. Peki. Sen dikiş dikmeyi biliyor musun? Biliyorsun. Ben bilmiyorum. Annem düğme dikemiyor. Düşün yani, o kadar özür diliyorsun. <laughs> Gel bakalım böyle. Dur şurada dur. Ha. Al bakalım mendilleri. Harikasın. Sıkı tut onları böyle. Sıkı tut. Heh. Harika. Bir tane de benim burada boş bir tane torbam var. İşte gördüğün gibi bomboş. Şimdi seninle beraber çok güzel bir sihirbazlık yapacağız, tamam mı? Hazır mısın? Yardım edersin değil mi bana? Şunları da bir kapatırsak böyle çok güzel olacak ama bunun püskülleri takılıyor. Takılınca takamıyoruz. Peki. Evet, gördüğün gibi bomboş bir tane torbamız var. Şimdi sen o mendilleri bana teker teker vereceksin. Bu ne renk? Turuncu. Dur, yere düşürme. Yere düşürmeyin sakın. Tamam. Bu ne renk? Sarı. Bu? Ops, düştü. Geçen gün buna kapalı gri dediler. <laughs> Peki bu ne renk? Sarı. Gel bakalım. Bu ne renk? Lacivert. Evet. Bu? Beyaz. Bu?
Pembe. Onu da sen at.
Mavi.
Evet. İşte senin attığın mendiller burada. Ben sana bir tane sihirli sopa vereyim. Al bakalım sihirli sopayı. Hokus pokus deyip buraya dokunuyorsun. Harikasın. Al bakalım içerisinden yavaşça. Al içindekini. Al onu. Çıkart bakalım. Aç aç. Aa, aç bakayım onu. O ne? Ben bunu bir yerden tanıyorum.
Şemsiye.
Efendim? Şemsiye mi?
Şemsiye.
Bir dakika arkadaşlar. Şemsiyeyi biz buraya koymadık mı? Tutar mısın bunu? Tut bunu böyle. Şemsiye burada değil mi? Şemsiyeyi buraya koyduk işte. Burada duruyordu sağlam bir şekilde. Aa! Ne yaptın şemsiye mi? İnanmıyorum sana. Yağmur yağacak şimdi, ben ıslanacağım. Ha? Ya, güneşte böyle kararacağım, böyle zenci gibi olacağım ha? Al bunu, bir şeyler yap, tamir et. Ha? Peki. Alkışlarla yerine alıyoruz. Bravo, çok güzel. <laughs> Gitti şemsiye. Neyse, ne yapalım?